Fazla yaşamasam mı ya?
Şşş, hayırdır?
Benim manito ya.
Kalede kaleci var diye kaleye gol atmayacağız.
Nereye senin manita ya? Yok kaleci maleci de yok.
<laughs> Nasıl yok kaleci oğlum?
Yenge var lan burada.
Benden bahsediyor bu arada. Üstüne alındıysan Viper hani öyle bir şey dünya yok biliyorsun değil mi?
Hiç alınmadım desem.
Aa bozulmuş.
Aa!
Oğlum kız küsmüş lan hakikaten. Ben bugün ne yaptım gençler sorun bakalım. Edit yaptım yine, ne yapacağım? Size video hazırladım. Yarın ne yapacağım? Yarın da edit yapacağım. Size video hazırlayacağım. Sonraki gün de edit yapacağım. Gerçekten yoruluyorum bak.
Yo yalan söylüyorum. Apex'te plat oldu.
Bulundu.
Apex'te plat oldum bir de. Siz yokken.
Sayemde.
Sayende derken sen gold'sun ben, platım.
Ben olmazsam.
Sen
Bir saniye, onunla ne alakası var? Onunla ne alakası var? Aramızda sadece iki yüz R P var.
gold'sun.
Aramızda sadece iki yüz R P var.
Tamam. Maçtakilere soruyorum o zaman. Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Hayır, hayır soramazsın.
Susturdum ben bunu.
Sorabilirsin abla.
İki kişi oyuna giriyorsunuz. Dereceli oynuyorsunuz, tamam mı? Birinin ligi plat diyelim, diğerininki de gold.
evet.
Birlikte çıkıyorlar. Kim kimi boostlamış oluyor? Plat olan mı gold'u boostluyor, gold olan mı platı?
Gold olan platı.
Oynuyorsa.
Adamsın. Kim onu dedi gold olan platı diyen kim?
Boostlama nasıl olur? İyi oynayan kötü oynayanı boostlar. Hangisi daha iyi oynarsa o boostlamış oluyor o şekilde.
Çok doğru.
O zaman
Ligle alakası yok.
Bakayım. Bakayım at bir. Bir at.
Ya. İyi, al hadi al oyunu al. Allah Allah. Beyler bir şey diyeceğim bak, şaka yapmıyorum. Ben bu hero'yu cidden bilmiyorum. Nasıl nasıl kullanıyoruz bu hero'yu? Şimdi bir dakika. Bastım bir tane.
Elmastı.
Ben elmas oldum da ben elo boostum, haberiniz olsun. Ya, bugün boostladım kendimi.
ya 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 Az önce bakın, az önceki konuşmayı hatırlıyor musunuz? Boosted olduğunu kabul et artık, yeter.
Bir dakika, ben Apex'te gayet iyi oynuyorum. Va- Valorant'ta oynayamıyorum sadece.
Boosted'sın, kabul et.
Sen Sage'imi çaldın, Allah Allah.
Abi elmas oldun. Git de başka hero'ları oynamayı öğren lan. Sage'imi çaldım diyor.
Ben, Ben, benim bir tane jetim var, onun peşinde dolanıyorum.
Vuramadım. Onu vurursun vurursun.
Aldın Onu. Vurdun onu. Yıldız at, çekersin onu. Geç bir save'i.
Allah'ım Boosted.
Oğlum ya. Ya bilerek yaptım ya. Bilerek yaptım.
Boosted.
Cypher solunda seksen ileride.
Helal, vurdun öbüründe. Helal sana.
Harika.
Öf.
Ya duvardan vuruyor. Belli değil mi oğlum ya, işte eğim şey var. Eğim var.
En azından boosted değilim. Ağla.
Ya boosted boosted diyorsunuz. Burada Top Frigger'da oynuyorum lütfen ya.
Top Frigger'da mı oynuyorsun? Yok Fritöz'de oynuyorsun.
Nerede, Fritöz mü? Frigger ne? Top'ta oynuyorum işte.
Ne diyorsun? Top Frigger o. Top Frigger neydi? Fre Frigger aynen.
<laughs> Yok Frigger.
Fracture kardeşim, Top Fracture.
<laughs> Kelimenin doğrusunu unuttum.
Bu ses heal namına bir şeyin var mı?
Hazır mısın? Flash'ını atacağım Jet. Bekle.
Vallahi İna, inan ki yok.
ya, ya, miyav, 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 miyav.
Vallahi yok olmaz.
miyav, Miyav elinde ne gezdiriyorsun?
O adam evine çıktı.
Ben Sage main'im, bana numara çekme.
Sage kontrol.
Takım sabote etme, hakaret içeren, kelime,
Ne?
Türkçe yedin amına koyayım.
oyundan çıkma, ya da Uygunsuz, takım sabote etme.
Silindi. Ayakta, ayakta kalan son oyuncu.
Enti be.
Sage eli al.
Olur öyle şey.
Yoksa çıkarım.
Beş kişi rushlıyor.
Sage eli al, elli lira atacağım.
O zaman satıyorum. elli lira ne oğlum, beş lira yollasaydım.
Harbi oğlum.
Çıkıyorum.
yüz atacağım.
Aa, bak aldın eli.
otuz bir canın var bu arada.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bu da vur çıkmayacağım. Ama.
Eline sağlık.
Silah alayım da öyle
Gözümüz yükseklerde. Sen de s*** git çıkacaksan yeter lan. Allah Allah.
<laughs>
Yalan oldu anasını satayım.
Çıkacaksan Zaten flash da atamıyorsun.
Zaten Ben adamı vuramadım zaten.
beni köre, beni kör edip duruyordun.
Sinirlerim bozuk.
Arka altmış beş yedi.
Oy.
Of ya.
Oy.
Helal, harikasın.
So,
Ultim var. Bu arkandayım, ultim var ileride.
Kanka karşı jeti kaldır ya.
Sen tarıyorsun.
Oğlum bizim Astra'dan iyi oynuyor. Mantıklı olur bence.
Aa,
Soluna bak soluna.
Za.
Hayda.
Bunu raporla, takım sabote etme, küfür etme, mesaj atma,
Mesaj, mesaj atma ne oğlum?
Yok, silahlı saldırı kardeşim, yanlış şeyden suçlu.
Adam bıçaklama, gasp etme.
Za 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 za.
Report.
Ağlayarak günlüğüne yazabilirsin Kayo. Hadi çık, hadi çık, çık oyundan, hadi, hadi.
Kayo beni duyuyor musun?
Kayo Reyna'yı duyuyor musun? Avcum nasıl kaşınıyor? Çıktı galiba bu sefer.
Adam ol, bak bir daha Ha.
Bu sefer arkadan geliyor. Ya bak Kayo çık Daha gel.
C var, C var.
Hani C'de adamlar A giriyor.
Yok edildi.
O sırada C'de jeti vuran ben.
Kanka.
E, abi sen bu tanıyor musun? Şey, Sage'i?
Bir saniye geliyorum.
Sage'i tanıyor musun?
Bilgisayarını kapattım onun. Oynamayacak bu el.
Sen onu tanıyor musun?
O benim kölem.
Allah ona sabır versin ya, ben bir şey demiyorum.
Babam bir yolda kalmış da arabayla onları almaya gitmem gerekecek. Bu ara- el bitsin.
Astra abi. Niye, niye konuşmuyor bu?
Kölem susturdum onu, konuşmayacak bu maç.
Niye Abi konuş vallahi var ya. Abi sana kölem öyle diyor bu kardeş. Hayırdır?
Ben bakamıyorum, bir tık işlerim vardı şu an.
Bu kölem olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bir düşene bir tekme de biz atmayacaksak.
Sana Hayır.
Kölem işte bak konuşamıyor. Aldım yine konuşma yetkisini.
Adamın işleri varmış, ona konuşamıyor.
Tamam işte <laughs> bana su getirmeye gitti.
Siz aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Tabii.
Tabii efendim.
Sage bot ölür. Sage bot ölür şimdi, alırız ondan.
Lan burada tek bir bot var, o da sensin lan. Bir aynaya bak.
Ya kes ya.
Harbi lan sen metal bir botsun.
Düşman temizlendi.
Vay bizim bizim noob adam
Adam kendini tebrik etti, duydunuz mu?
Ya abi bu, ben bununla arkadaş olsam intihar ederim. Allah sana sabır versin. Ne diyeyim.
Furkan ne diyor bu? Ben, benle arkadaş olsa intihar edermiş, öyle mi?
Alakası bile yok. Hayatı canlanıyor insanın.
Kalan son oyuncu. Spike C'de düştü. Dinlen.
Gördün onu.
Dostlarımı yok edemezsin. Bir düşman kaldı.
Harika.
Oy bot adam vuruyor.
C'de düştü.
Oğlum ben sabahtan beri gelsem seni geçerdim.
Tek tabanca.
Helal lan.
Bir sussan ses kasacaktı da olsun.
Abi algılayamadım sesi, arkamdan zannettim ya. Kayo ne kıskançsın be. Fesat kıskanç.
Ya ben sen
Kılaç el alıyorum ya, kudurdun değil mi? Kudurdun.
Şey diyeceğim, kıskançlıktan ayağın ucu çatlamış, ikiye ayrılmış parmakları baksana.
Ya sen de kızın korkusundan kızı savunuyorsun. Kız olmasa bin tane laf diyeceksin. Altına sıçıyorsun.
Ne alakası var oğlum, ne alakası var?
Ya.
Sataşacaksan benim gibi sataşacaksın değil mi?
Evet, mesela seni de her yerden engelleyip banlayasım geliyor. Nasıl sana bu kadar uzun süredir katlanabildiğime dair hiçbir fikrim yok yani.
Allah Allah. Aynı şeyle aynı duygular benim için de geçerli yani işte.
Bak sen gitmeden önce şey diyordun, hayatıma neşe falan.
Kim diyor? Bir dakika, kim dedi? Kim dedi?
Kayıtları var.
Kanıt, nereye Kayıtlar?
Kayıtları var. Intel Nur Bey.
Kayıt mayıt
Intel Nur Bey.
Ben, ben öyle bir, ben hiç öyle bir şey demedim abi. Çeto ben hiç öyle bir şey dedim, duydunuz mu? Alakası bile yok. Hayatı canlanıyor insanın. Reyna almış.
Bak bir şey söyleyeceğim. Premade olduğumuz nasıl belli? Ben install'a <laughs> şey, Reyna atıyorum, sen de Sage atıyorsun. Şimdi bu takımdan bir kişi dönüp bize dese ki be anasını s**miyorum.
Evet, Anamı rahat bırak.
Niye install okuyorsunuz? Ya anamla bir işim gücüm yok ya. Allah Allah.
Bak, abi Bir şey diyeceğim.
Bak anancılık yapmayı çok seviyorum. Ama kastım senin anan değil.
Ya sus Allah Allah. Spider Gwen. Gwen şeydi. İkinci var ya, ikinci seri. İkinci manita aynen o. Şu sarı kız. Sarı
Lan tek sevdiğim Marvel filmi zaten Spider-Man.
Ne filmi?
Marvel filmi.
Marvel.
Ne doğru söyledim, Marvel dedim en başta da.
Ha, tamam.
Ne dedim ki?
Bir an, bir an bana bir garip geldi de.
Sen Marvel diye okuduğun için bir böyle.
Bir dakika, Marvel değil mi? Nereye gidiyorsun lan? Yakışıklı.
Yanağından öpücük aldım, kaçıyorum.
Gel bir de ben alayım.
Gerçek bir serseri.
Yakışıklı diye gel.
Aa yapma.
Bir şey değil mi ya? Abla Intel gay taklidi videosu gelsin. <laughs> Verdiğiniz yere bak.
Bayılıyordum ya.
Seyce mi?
Tek tabanca.
Ya bana bana söylemiyor ama.
O vallahi başım döndü ha.
Senden mi?
Senden dolayı.
Ay canım benim ya. Gel buraya yakışıklı, neredesin? Gel bir öpücük alayım.
Çok fazla yaşamasam mı ya?
Şşş, hayırdır?
Benim manito ya.
Kalede- Kaleci var diye kaleye gol atmayacak.
Nereye senin manita ya? Yok kaleci maleci de yok.
Kaleci yok bak ne diyor? <laughs> Ne diyor bak?
Nasıl yok kaleci oğlum?
Seviştiğimiz zaman okey manitan olurum.
Nasıl kaleci yok?
Adamsın, buraya gel aşkım.
Hayda.
İş yakışıklı. Bugün ateş ediyorsun.
Şşş, reis. Bak Breach'e laf attığını görmeyeyim. Çarına mukayyet ol. Anladın mı aslan parçası? Duydun mu? Breach yakışıklı falan diyor. Ağzına yürü git.
Sahiplenici erkek tutuşu diyebilir miyiz?
Ha tabii ya.
Lamba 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 lamba.
Tamam.
Daha arkası dönük adamlara vuramıyor.
Sakin oynuyoruz. Alıyoruz bu ele.
Canımı yaksın.
Şimdi derin bir nefes alın benimle birlikte, tamam mı?
Onun için
Sen verme. Tut, tamam mı? Yenge var lan burada.
Şş, yakışıklı. Benden bahsediyor bu arada. Üstüne alındıysan Viper, hani öyle bir şey dünya yok biliyorsun değil mi?
Hiç alınmadım desem.
Aa bozulmuş.
Aa!
Breach çok kötüsün. Kızı küstürdün. Oğlum kız küsmüş lan hakikaten. Bak bak diz çökmüş, özür diliyor kızdan, gördün mü?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Konuştu.
Viper, Viper bir, bir şey söyleyebilir miyim? Bu hep böyle mi?
Efendim. Evet.
Bu karaktersize ben de şey yapmayacağım. Tam bir karaktersizlik abidesi.
Hep öyle.
Orul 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 çocuğuyuz.
Seninle konuş öyle mi yapıyor? <laughs> Öyle de demiyor.
Kendisine mi dedi onu?
Evet. <laughs> Ben koptum bu.
Peki Viper'ın bir erkekten kıskanması gerçek mi ya?
Harbi lan, benden de kıskanmazsın ya. Bugün bugün Viper'a bunu yapan yarın bana ne yapmaz değil mi?
O da orada, o da orada.
Orada solda, evet solda solda.
Bir düşman kaldı.
İnte
Spike A'da düştü.
Aha en iyileri kaldı. Demek ki fark etmez. Fark edermiş öyle. <laughs> O P olduğunu niye söylemiyorsunuz ya? Ne bileyim ha, O P olduğunu anlamadım. Seslerden ben anlayamıyorum ya. Ben mesela Breach'i de adam sanmıştım. <laughs>
Yalnız adamlıktan bahsedeceksek giderim ben buradan.
Ne oldu, sen ikinci plana atılınca bir çocuğun arkasından sallamaya başladın.
Ne alakası var? Ne alakası? Benim e, Raze'im var değil mi Raze? Şey attı şu.
Bir düşman kaldı. Kalan son oyuncu.
Ah lan mermiyi dojlayamadım tam da.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, aldım.
Şimdi çürü.
Jet, bu videoyu izlersen bu vuruşu otur bir düşün aslanım.
Biri hamamda, biri T P'de.
Viper küsmüş mü bize?
Senin...
Niye konuşmuyor ya?
Sanırım bir tık öyle oldu.
Kız çünkü ciddi ciddi trip attı çocuğa. O sesinden o kadar belliydi ki bozuldu.
Ha.
Ama bozulacak bir şey yoktu yani.
Evet.
Bir gram bile yoktu hem de.
O...
Uhu, çok iyi.
Sen onu mu vurdun?
Evet. Ya abi kimin piresi?
Canaz by the way.
Bak gördünüz mü? Birbirimizi tamamlıyoruz.
Bir düşman kaldı.
Gösterme.
Operatörü var, sen de göster.
Ayakta kalan
Solun solun. Tamam. Harikasın.
Aa,
Yersen.
Kız gücü. Ağla bridge.
Oğlum Breach niye ağlıyor? Breach de kız değil mi?
Yo.
Rich erkek ya. Ama doğru, pardon, adam değildi o.
Adam değil ya. Benim erkeğim.
Biliyordum oranın olduğunu da.
Onları yok eder. Değil mi canım? Bak bana bakayım bir. Bana bak bana. Üf, al şunu. Şimdi koş. <laughs> Ne oldu lan? Ne?
Erkek değilim ben diyor.
Nasıl ya? Hayallerim yıkıldı. Bana bak bana. Hayallerim yıkıldı. Şş, nasıl erkek değilsin sen ya?
Prensesim de bundan sonra ona. Allah!
Herkes öldürür sevdiğini. Sen nasıl erkek değilsin ya? Şu kaşlara bak. Ya ben kandırmadım o beni.
Ne farkın kaldı Breach'ten? Hayır, Breach'ten ne farkın kaldı şu an?
Hayır.
Söyle.
Aynen.
Am, birincisi ben karaktersiz değilim. İkincisi ben bilmiyordum.
Bekar mısın?
Bekarım. Herkese de bakarım.
Yani
Reyna ile bir ilişkin falan bir şeyin yoksa ben sana talibim.
Olur. Olur gel.
Tamam abi, sen ben de Reyna ile giderim abi.
muhteşem olur biliyor musun?
Hadi iki tane çirkef takılın.
<laughs> Aa.
Aa!
İki çirkef derken?
Sen ayrıl bundan bacım, yol yakınken bak.
Helal.
Double pick şeyde.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçtım Ray.
Heaven'daydı da bomba şey.
Allah eline sağlık.
Oy.
Cici.
Oy
Saldıranlar kazandı.
Sağlık.
Reis'im ya.
Girl power.
Reyna ara beni.
Yes.
What? What? Bana mı dedi o sonunda onu?
Hı hı.
Abi kızın yerinde olsam var ya. Bak bir trip atarım. Bak bir trip atarım.
Yok.
Yani çocuk zaten gıcıklığına demiştir böyle bir şey de. Neyse, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın. <laughs>